Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hatice Hanım, bugün hava bulutlu.
Günaydın canlarım benim. Tavukları koydum, tavukları yemledim. Kediyi de mamasını verdim Ali. Şu şeye bir çözüm bulamadık ha, şu kuşların şeyine ha.
Arkadaşlar fırçayı eline aldı.
Vallahi daha dün yiyordum ya, ne desen de. Dün daha sabah yiyordum, sabaha kadar geri batıyor.
<laughs> Burası köy Hatice Hanım.
Aynen. Yok yok, şu kuşlara bir çözüm bulmamız lazım ya.
Bu da kuşlara taktı.
Uyuyacağım, hava soğuk. Size de şöyle arkadaşlar çamurları süpüreceğim. Süpürmesek olmaz. Oradan bari. Rüzgarlar mı getireyim? Ben anamayayım ki ne getireyim? Bugün hava pek soğuk.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Vallahi kızım dün yudum, bugün yumuyacağım. Buraları bir şöyle bir süpüreyim dedim. Ha, süpürmeyince de olmuyor.
Annen buraları süpürüyor. Sen ne yapıyorsun hanımefendi? Günaydın.
Günaydın, ben de yeni kalktım. Çay koydum.
Kahvaltı hazırlayacağım. Birazdan geliyorum içeri.
Tamam, ben de bekliyorum sizi.
Tamam. Arkadaşlar sizlere şöyle sabah sabah bahçemizi, tavuklarımızı,
Çay yapraklar geliyor.
maşallah ne güzel Hatice Hanım şu çiçeklere ya.
O pek güzel oldu ha. Vallahi pek güzel oldu çiçek. Biliyor musun?
Buralara sen ne döktün? Hep tezek.
Nerelere? Nerelere?
Şuralara.
Oralara tezek ben atmadım. Kediler gelmiştir.
Kediler mi gitmiştir?
He, ayaklarıyla. Ne tezek ben? Tezek mezek atmadım. Kulağını değiştirmedim, haberin olsun.
Değiştirmedin bunları.
Ha, değiştiremedim daha doğrusu. Şey yakacağını ben oraya koymuş.
Tavuk ne alemde? Hasta tavuk.
Aslında tavuk ben kestin sanıyordum.
Yok ya, kesilir mi?
Dirilmiş o zaman.
Dirilmiş.
He?
Dirilmiş. Daha orada bak.
Şu muydu?
Aha, sen o.
Limonlu su koyduydum ağzına.
Aynen.
He. Limonlu su verdiydim. O demek ki ne dipdiri olmuş baksana. Herif kuru şeye karıyor kadar.
O miyavlayan hangisi?
Aha demişler.
Aha ama acıkmışlar ya. Hani nereye gitti bağırıyordu? Pisi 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 pisi.
Kaçtı.
Ürkek de.
Ürkek ürkek.
Aha geldiler. Gelin bakayım.
Hey. <laughs>
Acıktınız mı?
Oo, ne o?
Oy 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 oy. Hatice şunların tatlılığına bak. Amani.
Bak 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 bak.
<laughs> Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Atlıyor, sev beni diye, sev beni diye.
Sen ne diyorsun sen?
Alıştım da gitmiyorlar ki bir iki kere arkadaşlar mama verdik.
Hı?
Başımıza bela oldular. Gitmiyorlar de.
Nereye gitsin? Ne gidecek yerleri yok.
Sahibi var.
Sahibi bakmıyor. Baksa.
Bakmıyorlar.
<laughs>
İşte iki tane daha var, dört tane.
Şunlara azıcık bir mama vereyim Hatice Hanım ben.
İki üç tane de öyle geliyor.
Ne diyorsunuz?
Üç dört tane de öyle geliveriyorlar.
Hı? Sevimli minicikler.
Ah baba.
Oy oy oy. Yiyecek mi zannediyor ki?
Ben sevmiyorum. Açıkça ne diyeyim, bana atlamasınlar.
Hı.
Ben öyle.
Oğlum bu ne diyor? Hı. Oy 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 oy. Anam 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 anam.
Ha, o gidiyor. Evet, bana gelme, bana gelme.
Gel gelin hadi gelin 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 gelin. Ben size mama vereyim gelin. Hatice Hanım şu tabak şuradaydı. Sen ne yapıyorsun hanımefendi orada? Hı? Sen ne yapıyorsun orada?
Tavukları koyurmadan satıp de yesinler. Tavuklar diyorum koyurmadan yesinler.
Hı. Yazık.
Aha o da mı yaklıyor? Bir daha var.
Gel hadi sen de gel gel gel.
O da onun kardeşi. Gel.
Gel.
Çiçek değil ki. Gel. Gel arkadaşlar, bir tane değil. Dört tane böyle vardı. Gel sen de gel gel. Mıyaklama da onlar yerken işte gel işte gel. Ne nazlanayım gel. Sen de onların kardeşisin gel. Anam bizim koca tana gelmesin. Ver onlar.
Duman hayır oğlum sen yedin.
Tamam hadi gel.
Duman hayır.
Gel.
Hayır oğlum Duman. Hı.
Duman elleme. Sen yedin mamanı. Duman bırak. Duman bırak.
Bıraktı vallahi.
Ha bırak. Sen yedin. Ben sana verdim. Bırak onların mamasını yavrum.
Tamam oğlum tamam.
Tamam. Bırak yavrum. Elleme, elleme yavrum. Ama. Hey, oradan atladı geçti bu.
Ahıl olan yayılmaya geçiyor.
Dur gelmesin yesinler bir ya. Şimdi onu yedirmez tavuklar.
Tavuklar mamasını yiyor değil mi hayvan?
Atladı oradan. He? Anam anam yer mama tabii yer.
Kedilerin mamasını yiyor değil mi?
Mamasını yer. Daha orayı.
Hadi gidelim Hatice Hanım.
Dur onu bir yemi yaştan azıcık bekleyeceğiz biz.
He. Duman, Duman. Hayır Duman. Duman. Çekil oğlum, çekil bakayım. Hadi sen.
Duman geç. Onların kısmeti sana verdim Duman. O da o biri de orada mı yaklıyor? Kaçtı gelmedi.
Dövüyor.
Gel diyorum gelmeyin ben ne yapayım? Ayağına mı getireyim hanımefendi? Gel.
<laughs>
Gel. Tamam daha.
Hatice Hanım.
Hı.
Güller canlandı bak.
Anam bu yanlaşacak. Bak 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 görüyor musun?
Yok yok o dışarı gidiyor.
Bak.
Dışarı dışarı.
Hı.
Gel.
Seninkiler atlay atlay veriyor.
Oradan şeye gidecek, daraldı.
He.
Karşıya gidecek, karşıya.
He he, biri daha atla. Biri atladı gitti.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Bak onlar hep oraya alışkın ya.
Bunlar atlıyor atlıyor, şıp şıp atlıyorlar.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Çok şükür.
Bak bak bak. Bak görüyor musun Satı teyze?
Çok şükür.
Onlar yumurtlamaya gidiyor yani.
He he oraya gidiyorlar.
Diyor mu? Bir bu tarafa alışmazsa.
Oraya alışmasın.
Vallahi bir yandan alışırsa yandı.
Yandı.
Bu yanını geçen bu yanda kalır Satı teyze.
Yok, kıçını vurduğum gibi. <laughs> Hadi bak kurban geldi.
Hanım bakayım. Bir
Aha.
Şunlara bak şunlara.
Atladı, ayakta geldi, şey diyor ya.
Şunlara bak.
Vav vav vav. Diyemiyor, baksana şuna.
Benimle bardama gidiyorlar. Benimle beraber oraya gidiyorlar. Ardımdan geziyorlar bunlar şimdi benim.
He.
Üçü üçü şu tabii.
Üç tane yavru mu var diyor.
Onlar.
Ben öyle diyorum, baksana yazdı. Aman, onlara bir ya. Sarı da gelmiş Ali, iyi.
Gelsin yazık, gelsin ya.
He he ya, iyi yazık diyeyim ben. Şu tabağı koyayım içeri de geliyor.
Baba baba, şu çilli tavuğu görüyor musun senin? Yukarıda geziyor hep. <laughs> Ha bak.
Hangisi? He, fena fena. Kapıya ne deyin geliyor ki bunlar da.
Tavuk kapıya gelir her zaman, bilmez misin?
Çalgıcı Abbas gibi durayım şöyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Dedik şöyle bahçe değişiklik olsun. Yemek yemek, dışarıda çekim olmuyor arkadaşlar. Onun için de.
Arkadaşlar canlarım benim. Vallahi bugün değil her gün bir sevap kazanıyık. Kendi kendimizi en ilkin daha kapıdan çıkar çıkmaz bir benim karşılığı, Ali'yi de karşılığı. En ilkin bir onu doyuruverdim. Ondan sonra tavukları doyurduydum. Ondan sonra kediler geliverdi. Onlar da yani yüzü gözü hürmetine deyik, belki onun bereketine deyik, belki onun şeyine deyik. Vermesen olmuyor, ağzı yok, dili yok arkadaşlar. Mecbur onlara da vereyik. Yani başına diyeyim Ali'ye bela idi yok diyor ama olmuyor. Dayanamıyor da. Bugünkü videomuz bu kadar diyeyim. Allah'a emanet olun diyeyim. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim. Kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Yarıma da süpüreyim, yarıda kalıvermesin Ali. Tamam.